Ve ben çilekli filin nasıl göründüğünü görmek istiyorum.
O zaman bunu al. Bu eşya ile beyin çürüğünün gerçek hayattaki görünümünü ortaya çıkarabilirsin.
Hayır, Nobini üzerinde test edeyim.
Aha, başında daima bir pizza olan bir çocuktu.
Bu eşya sadece dört kez daha kullanılabilir. Bu yüzden dikkatli ol.
Dikkatlice düşünelim önce. Sıradaki favorin Dino Kid Bır Bır Patapim.
Hadi bulalım.
Haha, o dev burun sadece nefesimi kestirdi.
Hey Silver, favorim olan Chicletera Bicicletera'yı görmek istiyorum.
O zavallı Brainrot'u görmek istemiyorum.
O zaman Ballerina Cappuccino'ya bakalım. Muhteşem gözleri olmalı.
Merhaba sevgililer. Gözlerini kapat Dino çocuğu.
Gözlerini kapat Dino çocuğu.
Sapıklar, bir sonrakine geçelim. Ve şimdi ben seçiyorum. Gelin o din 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 dunu görelim.
Portakal Cheeto bana birini hatırlatıyor ama kim olduğunu bilmiyorum.
Çilekli fili görmek için zamanı geldi. Hadi.
Ne? Eşya çalışmıyor mu?
İnanamıyorum salaklar, kırdınız.
Çilekli fili nasıl göreceğiz? Bu benim hayalim.
Muhtemelen onu muhteşem modlarımı kullanarak düzeltebilirim. Ama bunun için izleyen herkesin bir like bırakması gerekiyor.